Fuar kesinlikle sektöre bir hareket getirecektir. Fuarın aldığımız tepkilerden, ziyaretçi kitlesinden gayet memnunuz.
Kesinlikle insanların kendi gelişimini etkilemesi için, yani piyasa genelinde daha fazla ileriye gitmesi için ben tavsiye ederim fuarları.
Bu fuar çok büyüyecek bir fuar diye düşünüyorum.
Kesinlikle diğer firmalara da bu fuara katılmalarını öneririm. Bütün makine üreticilerin bu fuara katılması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle öneririm. Takvimlerine mutlaka fuarın tarihini not etsinler ve bu fuarın yerinde görülmesi ve mutlaka ziyaret edilmesi gerekiyor. Tavsiye ediyorum kesinlikle.